Takdirlerinize arz ederim ki herkes kendi evinin kapısının önünü temiz tutarsa kimseye bir iş kalmayacağını burada vurgulamak istiyorum. Bu düşünce ve duygularla bugüne kadar gerek kamu kurum ve kuruluşlardaki kendimi yetiştirdiğim, gerekse bürokrasideki kendimle ilgili beraber sizler gibi çok değerli büyüklerimle çalıştığımdan bu hayatımı hayat projesine dökerek Türkiye'de başta yoksul aileler olmak üzere, kimsesiz çocuklar olmak üzere, sokaktaki kötü alışkanlıklardan alıkoymak adına bunu Türkiye'nin içerisinde olmazın olmazı olacağından dolayı yola çıkarak 2018 yılında bu bayrağı açtık. Sizler gibi kamu kurum ve kuruluşların destekleriyle gördük ki gerçekten bu olmazın olmazıymış ve her kapıda, her yerde bir görevli arkadaş gönül seferberliğiyle kendisi çıktı. Benim bir şey söylememe gerek kalmadı. Çünkü yaptıklarımız ve yapacaklarımız ortadaydı. Ne birilerinin arkasına sığınarak siyasi bir arena, ne de herhangi birilerinin desteğini alarak yapacağımız bir iş. Tamamen tüm arkadaşlarımızın demokrat olarak yapması gereken hizmetleriyle beraber almış olduğumuz bir ürün ortaya koymak istedik. Bu ürünü de sağ olsun başta duyarlı olan devletimizin resmi kurum ve kuruluşların bu duyarlılığın desteklerini alarak aldığımız yol haritasında şu anda Türkiye'nin 45 ilinde il başkanlarımızın atamasıyla beraber kısmet olursa diğer illerdeki atamalar da bu önümüzdeki ayın sonuna kadar hepsinin atamasını bittikten sonra ilçelerde ilçe başkanlıkları ataması olacak. Dolayısıyla şu anda biraz önce Sayın Kaymakamım sordu, bu federasyonun içeriği nedir? Bir, 5 yaşından 70 yaşına kadar kendisine olan hayat tecrübesinin içerisinde bilgi donanımı, kişinin kendi bilgisine vardığınızda gerçekten iyi bir arı yetiştiriyor. Fakat elinde yeterli belgesi yok. Köyünde kendisine faydası olamıyor. Biz onu ne yapıyoruz? Ön ayak oluyoruz. Federasyonumuz olarak bunu getirip tespit ediyoruz. İlgili kurum ve kuruluşlarımızdaki yeterli derece belgelerini verdiriyoruz. Mesleki itibarını kazandırıyoruz. Kendisine, ailesine, çağısına, çoluğuna yeterli derecede ekmeğini kazanmış olması bize büyük bir şeref veriyor. Dolayısıyla bunu yaparken mesleki itibariyle şu anda federasyonumuzun içerisinde yaklaşık 120 branş var.
Bunu anlatmakla şu anda değerli vaktinizi almak istemiyorum. Ancak biraz önce verdiğim örnek ortada. Herkes kendi kapının önünü temiz tutarsa Türkiye'de kimse de birbirine bir arıza bulma şansı olamaz. Önce kendi iş ortamımızı temiz tutmak zorundayız. Şimdi Hayat Boyu Eğitim Federasyonu deyince insanın bir sefer hayata kazandırmamız lazım. O hayatın içerisindeki yaşam koşulları ne olursa olsun önce eğitimden geçer. O eğitim seviyesini ve kalitesini, kendisine bilgisini, donanımını vermezseniz kendi yapabilecek beceri yeteneklerini nereye kadar yapabilir? Veya ne kadar ayakta durabilir? Bunların bu manada öncelikle devletimizin duyarlılığının hale gelmesini istiyorum. Özellikle kamu kurum ve kuruluşların duyarlı hale gelmesini istiyorum. Özellikle spor olduğu için bugün ki ben buna ağırlık vermek adına konuşacağım. Spor olduğu için birçok gezdiğim illerde en basit örneğinizi veriyorum. Diyarbakır gibi bir ilde 3 ay kendi çocuğunu, 3 ayda daha doğrusu 3 çocuğunu Avrupa şampiyon etmiş Sayın Abi. 3 çocuğunu kendi evinin içerisinde. Diyarbakır gibi bir yerde. Abdullah Zinal'dı değil mi il başkanımız? Şimdi bir baktık ki bu adam Facebook'ta oradan buradan bir şeyler mesaj veriyor ama kimse bunu duymuyor. Dolayısıyla biz bunu kurumsal olarak yaptığı işi tam bilgisine vardıktan sonra ilgili kurum ve kuruluşlara resmi yazışmalarımızı yaptıktan sonra 450 metrekare spor salonu tahsis ettirdik. Oradaki ne kadar o Diyarbakır çevresindeki olan biten hani boş kalır, sokağa gider bilmem şu olur bu olur. İnanın günde ikişer saat ders veriyorlar. 5 hocam şu anda görevli. 150, 150, 150, 150 öğrenci yetiştiriyor. Şimdi bu çocukta herhangi ileriye dönük bir yanlış olabilir mi? Olma şansı yok. Çünkü artık bunun eğitimini almaya başlıyor. Öbür tarafta okuma yazma hayatında hiç okumayan bir aile tespit edildiği zaman biz onları tutup ilgili kurumumuza hemen gerekli resmiyetlerimizi verdiriyoruz. Okuma yazmaya tabi tutturuyoruz. Belgelerini verdiriyoruz. Hayata kazandırmış oluyoruz. Artı açılmış olan kurslarımız var. Yaklaşık modüler programlarımızda bir sürü kurslarımız var. Bunları vatandaş olarak, millet olarak bazı arkadaşlarımız bunların bilgisi dahiline inmiyor. Asıl görevimiz bizim burada Sayın Kaymakamım, tüm modüler programlarında olan Milli Eğitimimizin vermiş olduğu imkanlardan vatandaşımızı bilinçli hale getirip onlara yeterli derecede sertifikalarını verip arkasında da bizlerin federasyon olarak Hangi yeteri derecede bilgi donanımı var ise buna iş imkanı yaratarak ülkemize, vatanımıza bu çocuklarımızı kazandırmak oluyor. Birinci derecede projemizin en hassas, önemli konulardan bir tanesi neymiş? Bir, eğitime ağırlık vermemiz, hayata kazandırmanın en usulü, çalışma usulü kendisine ekmek kazandıracak bir pozisyon yarattırmamız. Dolayısıyla bununla ilgili şu anda Türkiye'de ve yurt dışında aynı zamanda uluslararası da genel sekreter olmam dolayısıyla 5 tane de uluslararası il başkanımız var şu anda. Almanya, Köln, birçok il ve ilçelerde Türkiye'de bu bizim yaptığımız çalışmalarımız aynı şekilde yurt dışında da devam ediyor. Dolayısıyla bununla ilgili Sayın Aydın Hocam'dan, Fikret Hocam'ın Kartal'da böyle bir bayrak açmasının sevinci ve duygusu içerisindeyim. Öncelikle Sayın Belediye Başkanı Yardımcım, Sayın Kaymakamım, sizlerin buraya böyle bu şekilde bizlere destek göstermeniz onur verdi, şeref verdi. Yönetim kurulu adına, şahsım adına sonsuz saygılar ve hürmetlerimle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet ediyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum çünkü malumunuz şu anda bu koronadan dolayı en fazla her gittiğim yerde yarım saat bilemedi 25 dakika konuşmak zorunda kalıyorum. Evet. Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Sayın